Doğru mu söylüyorsun? Sana bütün kadınlığımı verirsem, oğlumun ameliyatı için 2 milyonu verir misin?
Sana bağlı. Senin kadınlığına bağlı.
Ne zaman verirsin parayı?
Önce sorsana.
Neyi?
Beğenip beğenmediğimi. Yani istediğim kadar iyi değildi.
Alçak! Katil!
Ağlama. Tamam, tamam. Ağlama. Bir iyilik yapacağım. Kocana iş vereceğim. Şimdi doğru eve git Yusuf. Karımın işleri var. Sorarsa beni buraya bıraktığını söyleme.
Tamam beyim, baş üstüne.
Hadi.
Canım, güzel oğlum. Geliyorum! Hoş geldin.
Hoş bulduk Sabahat.
Hayrola?
İyilik yap, denize at demişler. Al şunları. Halik bilmezse Malik bilir demişler.
Ne oldu?
İş buldum, iş. Şoförlük.
Belli oldu, onun için çok neşelisin.
Elbette. Bugün işçi kahvesine kim geldi biliyor musun? Parasını bulduğum adam. Beni arıyormuş. Sana borçluyum dedi. Tuttu özel şoförü yaptı. İki maaş da ikramiye verdi. Şu dünyada insanlık daha ölmedi be Sabahat. Aslan oğlum benim, nasılsın bakayım bugün? Yo yo yo. Yo yo yo, ağlama, ağlama. Baba geldi, baba geldi, ağlanır mı lan hiç? Sabahat!
Efendim?
Bu çocuğun ilaçları iyi gelmedi mi acaba?
Geliyor, fena değil.
Merhaba, yeni şoför sen misin?
Evet.
Çok iyi, beğendim. Önce kuaförüme gideceğiz. Adın ne?
Yusuf.
Daha önce karşılaştık mı hiç?
Sanmıyorum.
Çok tuhaf. Sanki tanıyor gibiyim.
Bir ara resmimiz gazetelerde basıldı. Kocanızın parasını bulup geri veren şoför bendim.
Tamam, tamam. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar arasında çok sözün edildi.
Mutlaka enayi demişlerdir.
Öyle demediler. Seni çok yakışıklı buldular. Gerçekten öylesin.
Sağ olun.
Kocam para verdi mi bari?
Verdi ama almadım.
Tok gözlüsün. Aynı şeyi bana yapsaydın, seni ummadığın şekilde mükafatlandırırdım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Paketleri şuraya bırak. Bana Nescafe yap Elif. Sen ne içersin Yusuf?
Teşekkür ederim, ben içmem.
Paketleri oraya koysana. Niye oturmuyorsun? Boyunu mu gösteriyorsun? Gördük, selvi boylusun. Otur hadi.
Ben gideyim, kocanızı alacağım da.
Başının çaresine bakar o. Kaç tane araba, kaç tane şoför var. Seni kendime ayırıyorum.
Yarın kaçta geleyim?
Önce terziye uğra elbisemi al, sonra buraya gel.
Olur, baş üstüne. Allah'a ısmarladık.
Ne o kız, çok mu beğendin?
Aman hanımcığım, artist gibi vallahi.
Biraz yabani ama olsun. Daha heyecan verici. Yarın sabah gelince doğru odama gönderirsin.
Baş üstüne hanımcığım.
Nasıl, yeni işinden memnun musun?
İş iştir. Kendi mesleğim hiç olmazsa.
Bir de kendi arabamız olsa.
Nerede? Milyonlar lazım.
Bak Yusuf.
Ne var?
Ben de çalışsam diyorum. İki elin sesi var demişler.
Bir daha bu lafı duymayayım.
Tamam, kızma. Yarın erken mi gideceksin?
Sabah hanımın terzisine gideceğim. Şoförlük değil, uşaklık yapıyoruz. Niye sordun erken mi gideceksin diye?
Hiç, öyle sordum işte. Biraz daha et alır mısın?
Doydum. Çocuğun ilaçlarını verdin mi?
Verdim. Ama bir düzelme yok.
Esaslı bir doktora götürmek lazım çocuğu. Dünyaya getirmek kolay da sonrası çok zor be. Hadi bakalım içelim. Sabahat. Gelsene yanıma. Gelsene kız.
Ah, merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Gir içeri.
Elbiseyi getirdim. Buraya mı koyayım?
Yo, ben alırım, ver bana.
Ben arabada bekleyeyim.
Yo yo, bir dakika, hanım yukarıda, seni bekliyor.